Evet arkadaşlar, nihayet buradaki ama günün değil de buradaki son videomuzu yapalım. Çünkü gerçekten bir taraftan konuştukça susuyoruz. Yani ekstra su içmek gerekiyor galiba konuşunca, onu anladım. Zaten farkındaydım ama bu yeni bir dil videosu biraz kolay. Bu belki de başında Boğaziçi olmayan tek video olacak gün içinde yayınlanan arkadaşlar. Yani yeni bir dil öğrenmenin en kolay, evet, en kolay, en hızlı ve en eğlenceli yöntemi şeklinde bir başlık kullanıyoruz. Şimdilik bazen değişiyor. Bu mesela Danimarka'da bir sarayı anlatıyor ama Danca, Almanca, Fransızca, İngilizce 4 dilden açıklıyor arkadaşlar. Şöyle şu sayfada çok net belirgin ama en iyi sayfa bu mu bilmiyorum. Bu sarayda ne kadar ünlü tartışılır. Ha tamam, şu sayfa açıklayıcı, bakın 4 dilden açıklıyor. Bu tür kitaplar kolay yani dilinizi geliştirmeniz için. Yani burada Alef'in şeyi var arkadaşlar. Almancası. Bunun İngilizcesi de var. Gösteriyorum kaç gündür. Şimdi burada Asya dilleri de var. Çince başta olmak üzere. Çince ile ilgili evet arkadaşlar, Çin karakterleri bayağı bir sözlük ve kitap var. Yani aslında popüler bir konu Çince. O yüzden işleyeceğiz gibi görünüyor. Çince işlediğimiz için de sizin normalde, evet, burada Boğaziçi'nin belgeleri falan da var arkadaşlar. Her ne kadar bu videonun başında Boğaziçi geçmesi de. Şimdi şurada Almancayı direkt öğreten İngilizce açıklamalı bir kitap var. Şurada. Tamam mı? Boccaccio Almanca bu da. Küçük Prens'in iki farklı defter versiyonu var ama buradan şu konuya gireceğim arkadaşlar. Küçük Prens'i her dilden anlatan La Eta Princo sayfası var. Esperanto. Bunu yorum olarak da belki yazabiliriz ama orada Asya dilleri dahil 40-50 dilden var yani Küçük Prens. Yani kaynak bulmak adına kolay yani Küçük Prens üzerinden öğrenmeye çalışın. Belki bu videoyu da çok uzun tutmaya gerek yok. Çünkü bunun benzeri çok video yaptık ve ana fikri veriyorum ama o uzun olanlarda dillerin sınıflandırması dair her şey var. Ama yeni bir dil öğrenmenin en önemli kuralı o arkadaşlar, sınıflandırma kısmı.
Sınıflandırma kısmını bilmeniz gerekiyor. Yani öğrendiğiniz dil hangi gruba giriyor? Karşılaştırma olayı özellikle bu Felemenkçe, yani Felemenkçe, İngilizce, Almanca karşılaştırmalı öğrenmek çok kolay. İskandinav dilleri de dahil buna. Tamam mı? Slav dillerinden de biraz bahsedeyim. Önemli çünkü. Burada Lehçe bir kitap vardı çok yakınımda. Hemen şu işte. Lehçe arkadaşlar. Allah, o düşen de önemli bir kitap. Onu da göstereceğiz. Bu da böyle bir Urdu Zerdüşt'ün Almancası arkadaşlar. İtalya'yı anlatan çok iyi bir kitap İngilizce. Bu kitap Danca Japonya'yı anlatıyor. 1861. Bu kitap Yunanca Türkçe karşılaştırmalı kitap. Bir tarafı Yunanca, bir tarafı Türkçe ama paralel tekst olayının en iyi örneklerinden birisi. Adamın zaten 100. doğum yıl dönümünde falan hazırlanmış özel bir kitap. Macarca kitap. Evet, yeni bir dil videosu günde bir tane de olsa yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü gerçekten her dilden değişik kitaplar var. Onların belki de dünyanın yazılmış en iyi kitabı arkadaşlar burada. Bir saniye, hemen dönüyorum. Étranger, yabancı. Ondan sonra evet, bu kitap Küçük Prens'in Türkçesi, İspanyolca, Fransızca bir sözlük. Yine başka bir Küçük Prens kopyası. Burada aslında lehçe sözlüklere ulaşmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Şu tür şeyleri kullanmayın. Ezber kartları, bunlar çok kötü. Japonca sözlük. Evet, Almanca, İspanyolca küçük sözlük ama boyut olarak önemli. Yani bence radyasyon yiyerek öğrenmekten daha iyidir orası kesin. Bu kalemliğimiz arkadaşlar. Burada size biraz lehçe sözlüklerimi göstermek istedim. Slav dillerinden bahsedeceğiz dedik. Artık son 2 dakikada da onlardan bahsedelim. Lehçe, bakın bu da Collins. Collins serisi çok iyi. Bunun içinde de çok ilginç bilgiler var. Bakın gramer bölümü varmış bunda da. Çok güzel oldu bu. Ama Lehçeyi zaten İngilizce açıklamaları öğreten bir kitabımız var. Tanıttım diğer videolarda. Lehçe kaynak var arkadaşlar. Bayağı var hem de. İşte Polonya'nın dili Lehçe, Lehistan dedikleri için çok eskilerden Lehçe de o ülkenin dili olarak literatürde var. Polski orijinali. Bu da Lehçe Türkçe ama Başka şu kitap Almanca ansiklopedi gibi bir şey. Tüm ülkeleri anlatıyor. İtalya'yı anlatan İngilizce kitap. Okyanus kitabı çok önemli. Altta kalmış. Dün tüm gün okudum arkadaşlar. O alttaki Almanca kitaplardan bayağı <laughs> okuma yaptım. Bu videoyu burada bitirelim çünkü yoruldum arkadaşlar. İtiraf edeyim. Tamam mı? İzleyin, paylaşın biraz da. Yani bu kadar böyle sürekli laboratuvar faresi gibi bir şeyler üretmek yani yorucu gerçekten, o yüzden biraz paylaşın. Optimum bir şeye ulaşmaya çalışalım. İyi günler. Have a nice day. Bye.